Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Ee, geldik Ağustos ayı yorumlarına ve ilk burcumuz Koç'la başlıyoruz. Bakalım Ağustos ayında Koç burçlarını neler bekliyor? Umarım güzellikler bekler. Bekliyordur sizi. Bu arada kanalıma abone olmayı unut, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet canlarım. Bakalım Ağustos'ta Koç burçlarını neler bekliyor? Evet koçlar. Kalp kırıklığı var. Kalbiniz kırılmış. Gözyaşı dökmüşsünüz. İhanetler var burada. Ee, ama geçmişte yaşamışsınız. Size diyor ki geçmişi bırak. Zaman bütün yaraların ilacıdır. Ve bakın Joker kartı. Orada kılıçların üçlüsü. Burada Joker kartı. Ee, yeni başlangıç yapacaksınız sıfırdan. Seviniyorsunuz ama bastığınız yere dikkat edin. Çok uçmayın. Uyarı veriyor. Evet, burada para kraliçesi var. Tılsımların kraliçesi. Ee, sizi ilgilendiren e, maddi bir durum var burada. Para kraliçesi, ya e, iyi bir işte çalışıyorsunuz ya da işiniz yoksa iyi bir iş çıkacak karşınıza. Bu ilişki ise ilişkide e, sağlam bir ilişki istiyorsunuz. E, ya da işte kendinizi emniyete almak istiyorsunuz, yatırım yapmak istiyorsunuz. Eğitimde de iyi bir bölüm olabilir ve evet e, para kraliçesi, e, para prensi pardon, e, bir fırsat çabuk gelecek, çabuk olacak, genç bir enerji. Bu niyetinizle alakalı. Tabii ki herkes kendi niyetini biliyor. Ve şifalanmak var burada. Bakın e, sizi yoran, üzen her neyse mutlaka şifalanıyor. Yani iyi olacak, hayra dönecek diyorum.
Ve sabırsızlık çalıştırıyorsunuz. Değnek şövalyesi, bir şeyler için sinirleniyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz. Ve kafanız çok karışık. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Bir sürü soru işareti var aklınızda. Ama diyor ki aslında bir karar verebilirsen çok iyi olacak. Çünkü mutlaka bir çözümü var. Ve tabii ki çözümü var. Çünkü güneş doğuyor. Gördüğünüz gibi. Yani niyetiniz, niyetinize güneş doğuyor. Aydınlanıyorsunuz. Bu aydınlanma iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Hayatınıza bolluk, bereket geliyor, sağlık geliyor. Ee, bekarsanız evleniyorsunuz diyebilirim. Ve Ermiş diyor ki, Ermiş kartı çıktı. Burada da güneş kartı. Ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol, dua etmeye devam et. Çözümler yolda. Mutlaka çözümler gelecek sorununla alakalı. Çözümler mutlaka gelecek. Sizde bir kafa karışıklığı, e, kupaların yedilisinde bir kafa karışıklığı var. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Bir sürü şey var kafanızın içinde. Ama diyor ki e, bir konuya odaklan ve karar verme zamanı. Bir an önce kararını ver. E, olacak, hatta ayağına gelecek niyetin. Ve bir şeyler duymuşsunuz, üzülmüşsünüz ya da duyacaksınız, üzüleceksiniz. Ee, gizli saklı bir şeyler, haberler var. Bakın ortaya dökülecek. Ee, belki daha önce sizi üzen bir konu hakkında bir şeyler duyacaksınız ve sonunda diyorum ki sevinç yaşayacaksınız. Ve dünya kapıları açılıyor. Ya yurt dışı bağlantılı bir işte çalışıyorsunuz, ya yurt dışı bağlantılı bir işe gireceksiniz. Ee, yurt dışıyla belki iletişim kuracaksınız, tanıdıklarınız vardır ya da yurt dışına gidebilirsiniz. Size çok güzel kapılar açılıyor. Bekarsanız mutlaka ve mutlaka çok mutlu bir evlilik yapacaksınız. Size dünya kapıları, yani büyük mutluluklar gelecek ve gözyaşı döküyorsunuz sevgili koçlar. Burada kupaların beşlisi var. Ee, daha önce yaşadığınız e, kayıplar var. Maddi ya da manevi. Üzülüyorsunuz ama diyor ki her şerde bir hayır vardır. Ee, endişeyi bırak. Mutluluk e, Yani yas tutmayı bırak diyor. Dön arkanı bak. E, henüz kaybetmediğim seni bekleyen fırsatlar var. Ve kılıçların kralı, e, ya böyle biri var hayatınızda, e, hayatınızdaki insandan soğumuş da olabilirsiniz. E, ya da bir şeylere soğuk bakıyorsunuz ama e, orada güzel bir enerji var. Fırsat, iş fırsatı, kariyer fırsatı, eğitimde ya da ilişkide. Ve şu an depresyondasınız sevgili koçlar. Ya da çok büyük bir şaşkınlık yaşayacağınız bir olay var burada. Aniden gelişecek ve e, bütün bildikleriniz yıkılacak sanki, bir yıkım var burada ama bu yıkım size iyi gelecek çünkü burada e, şifalanma var. Eğer sağlık sorununuz varsa mutlaka iyileşeceksiniz. Ve sonradan diyeceksiniz ki iyi ki olmuş ve bakın e, tılsımların onlusu, yani, yani para onlusu, beklenmedik gelir artışı. Bu bir miras da olabilir. E, şans oyunlarından da gelebilir. E, ve ya da e, çalışıyorsanız maaşınıza çok yüklü bir zam. Ve kafa karışıklığı var dedim. Sorunlarınız çok. Belki çok yoğun çalışıyorsunuz. Belki de e, aile içinde yükünüz ağır, taşıyamıyorsunuz. E, stresiniz var çok. Onun için e, sırtınızda, boynunuzda, belinizde ağrılar olabilir. Ama kararınızı verirseniz mutlaka sorunlar çözülecek diyor. Ve bir kaçış enerjisi var. Ya bir tatile gitmeyi düşünüyorsunuz, ya iş değiştirmeyi düşünüyorsunuz, ya ilişkiden gitmek istiyorsunuz. Burada bir şeyler var. Ee, ama her neyse çok güzel olacak. Güneşli günler kapıda diyorum. E, negatif düşünmeyin. Ee, çok hızlı gelişmeler var. Çok hızlı gelişmeler var. Ee, çok sinirleniyorsunuz, belki sabırsızlanıyorsunuz. Ee, bazen sinir patlaması yaşıyorsunuz ama diyor ki ermiş, sabırlı ol. Çözümler yolda. Sabırlı ol ve dua et. Mutlaka duaların duyuluyor. Ve Kılıç Kraliçesi. Bir şeylere soğuk bakıyorsun.
Ee, olmayacağını düşünüyorsun. Kararsızlık yaşıyorsun. Diyor ki karar verirsen mutlaka olacak, hatta ayağına gelecek. Ve bakalım kehanet kartımız ne söyleyecek size. Benim kanalımda da e, Koç burcu biraz bozuk çıktı. E, benim kendi kanalım var biliyorsunuz. Onun linkini de videoların altına bırakıyoruz. Geçmişte ve şu anda kim e, kin duyduğun herkesi affet ki aynı sorun ve enerjileri kendine çekme. Geçmiş pişmanlık gelecek endişe taşır. Şimdiki zamanda yaşamalısın diyor. Yani geçmişte acılar yaşamışsın ama bunu e, affet diyor. Affet ki diyor, e, aynı enerjileri kendine çekme. Aa, pardon, bununla bakmayacaktık. Bakalım Yunuslar ne söylüyor size? Baba şifası, babayla ilişkili her tür sorunu cennete havale ettiğinde kişisel gücün artar diyor. Ee, babanızla bir sorununuz varsa affedin, cennete havale edin. Çünkü kişisel gücünüz artacakmış. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktif ederseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakım yaptırmak isteyenler Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem Instagram sayfamın hem de kanalımın e, linkini videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.